Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ülküm. Bugün sizlerle birlikte koronavirüsten nasıl kurtulabileceğimizi göstereceğiz. İlk önce elimizi su, suyla yıkıyoruz. İyice. Sonra köpüğü alıyoruz. Parmak aralarımıza. Büyük parmağı. Şimdi de bileklerimizi iyice sıvınıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetlerimizi böyle temiz tutuyoruz ki koronavirüsten araşmayalım. Bir, bir sürü çocuk, bir, bir sürü de insanlar öldü koronavirüsten. Anladınız mı beni? Ellerimizi ilaçlardan yıkı göstereyim ilaçlarımızı ya da göstermeyeyim. İlaçlar, elimizi ilaçlarla sıkı sıkı yıkıyoruz, yapıyoruz. E, ilaçlar bunlar. Gördünüz mü? Bir de bir ilaç var. Bununla elinizi sıkı sıkı yıkıyorsunuz. Çakıcıktan size yapmış gibi göstereyim. Şunu sıkıyorsunuz. Sonra da elimizi böyle ebe, e, su, elimizi su, su, yani suda yıkama gibi iyice her bütün su yerlerimizi, su yaptığımız yerlerimizi yapıyoruz. Şimdi de bu kremi sürüyoruz. Sonra da elimizin avucumuzun içine eskisi gibi. Şimdi yine ovalıyoruz, ovalıyoruz, ovalıyoruz. Arkadaşlar, size de virüs gelmesin diye uyuyorum. Annenize babanıza deyin ki anneciğim, babacığım, yani şey, bir şeyiniz bittiyse yemekleriniz, anneciğim, babacığım, şey, ağzınızı kapatın giderken eldivenle ağzınızı da kapatın, burnunuzu da. Sonra da siz de dışarı çıkmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz kaç kişi ölmüş arkadaşlar. Koronavirüs alacağınız tedbirler, yani tedbirlerden daha güçlü değildir. Bunu size söyleyeyim. Arkadaşlar, düzenli düzenli temiz olalım ki her, her akşam banyo yapalım. Yoksa koronavirüs bize geçebilir. Saçımızın kirlerinden. Anladınız mı? Her zaman dışarı çıkıyorsunuz zaten. Anladınız mı? Ama şey, sakın bak öbür bahçeler, bahçeniz, bahçenizden dışarı çıkmıyorsunuz. Yani sokağa. Yoksa hemen polis sizi görür ve hapishaneye götürür arkadaşlar. Gördünüz mü? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın. Bay bay.